Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir saat challenge'ımızı yapacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle biraz challenge'dan bahsedeyim. Böyle bir yerde doğduk. Challenge'ımızı bir saat süre tutacağız. Gelişebildiğimiz kadar gelişeceğiz. bir saat bittikten sonra en sonki halimize bakacağız. O zaman hemen süreye başlatıp geliyorum. Evet, bir saate başladık. bir saat beş dakika yaptım. Onun için hazırlıklar filan. Hadi bakalım başlayalım. Sandığımızı direkt alalım, kıralım. Şimdi bakalım nereye gitsem, nereye gitsem. Orada ormanlık var. Şurası iyi gibi ya. Şuradaki biyom iyi. Oraya gidelim. Hadi bakalım, geldik. O bambular filan da var. Hemen bir iki tane bambu yeter bize. Lan kır. Kır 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 kır. Aferin. Tamam, bunlar yeter bize. Başka orada çöl var galiba. Hemen çöle gidelim. Direkt yiyecek ve odun kasmaya başlayalım. Hadi karnımızı aç. Neyse, burasıydı zaten doğduğumuz yer. O zaman ben odun toplayıp geliyorum. Sonra da barınağımızı yerine seçeriz. Fakat buraya yapacağız evi. Hemen şuradan. Evet, barınağımızı buraya seçtik. Buradan birkaç odun topladık. Taş da yaptım. Ocağı yaptık. Şimdi kılıç tamam. Taş balta tamam. Şuraları hemen ayarlayalım. Sonra iyi bir odun toplayacağım. Şuraları temizleyeceğim. Sonra direkt madene ineceğim. Hmm. Süremiz ne kadar var? Şu anda elli sekiz dakika. Hızlı olmam lazım. Hemen bu şuradan birazcık ağaç toplayıp toplayıp geliyorum. Tamamdır. Güzelce topladık. yirmi üç tane iyi. Şimdi neydi sıra? Şuradan e, ne yapacaktık? Balıklarımızı pişirelim. Direkt baltaya at. Sonra küreye at. Güzel. Akşam da oluyor. Bir de zor moddayız şu anda. Birazdan onlar da gelecek. Şu ağaçları iyi bir topladık. Direkt şuradan ufak bir yer yapıp geliyorum ya. Şurayı güzel bir ev barınacak bir hale getirip geliyorum.
Ölüyordum lan neredeyse. Allah belanı. Kır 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 kır. Çabuk. Kırdım. Aldım. Çabuk girişi kapatmam lazım. Nerede? Hah, burada. Kapat kapat. Madene indim. Madende fazla bir şey bulamadım ya. Kaç tane, neredeyse iki stek taş kastık. Maske böyle. O zaman orayı kazmayacağız. Vakit kaybı. Direkt ne yapacağız? Bir kazma daha yapayım. Kılıç zaten var. Hmm, zaten doğduğumuz yerdeyiz. Bloklar kalsın, tamam. Yiyeceğimiz de var. Giderken belki bir şeyler toplarız. Hadi bakalım, direkt koşacağız. Şunun yerine meşaleyi al. Daha yararlı. Burayı bir aydınlatalım şöyle. Hadi koş. Koş koş koş. Bir maden görmüştüm. Oraya gideceğim. Hı, buldum. Burası galiba, burası. O büyükmüş cidden. Örümcek gel. Güzel. Buradan aydınlat. Kömür falan varsa hemen toparlayayım bakayım buralarda. İyi gündüz oluyor. Heh, kömür yukarıda. Bakayım. O demir de var, güzel güzel. Hemen hemen hemen. Nerede blok? Kır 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 kır. Aha, creeper varmış. Patlat. Güzel. Güzel. Oldu. Direkt şu şeyi eriteyim. Gel. Çabuk eritmeye koyayım. Nerede? Yap bir ocak. Koy kömürü. Koy. Direkt kalkan yapmaya. Şuradan da meşale yapayım. Güzel. Şurayı aydınlat. Şurası karanlık. Burayı aydınlat. Güzel kömür var. Burayı aydınlat. Burada. Burayı aydınlat. Güzel. O parti varmış.
Güzel. O da gitti. Kaskı da tak. Kır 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 kır. Hemen demirimiz doldu. Kalkan yapayım. Nerede? Heh, hemen bir kalkan yaptık. Şunu şöyle koy. Diğer demirleri eriteyim çabuk. Nerede? Heh, burada. Ama kömür koyayım. Heh, kömür de koyduk. Hemen meşale yapalım. Meşale yapalım. Yap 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 yap. Güzel. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet geldik. Demirlerimi hemen alayım. Şunları hemen pişireyim. Karnım da çok kötü, çok aç. Bakayım zırhım. Donla ayakkabı tamamdır. Bir tane kazma. Sonra kova mı ayakkabı? Ayakkabı, ay kova. Ayakkabıyı da deriden yapayım hadi. Tamamdır. Kova lazım olabilir. Ne olur ne olmaz. Direkt şunları şöyle. Şöyle. Hadi bakalım. Oh tamam. Güzel. Sonra bir tane sandık yapayım. Nerede? Ha, sandık. Güzel. Sandığı koy direkt. Demirler kalsın, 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 kalsın. Heh. Aha burada. Allah hayır. Güzel. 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 Ah pantolon da geldi. Güzel. Zırhımız full. Bakayım. Evet full zırha sahibiz. Korumayı tak. Tamam. Güzel. Aydınlatalım şunları. Tamamdır. Hadi bakalım. O altın. Güzel, altını toparlayalım. Topla topla topla. Tamamdır. Çabuk. Nerede? Heh. Gel. Yap. Yap şöyle. Güzel. Gel. Direkt altın erit. Neyim kırılmış? Kaskım, kaskı tak. Koruma. O tamam, bunu tak. Güzel. Sonra gel. Bir şey yapacağım. Yap. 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 Nerede? Hı, burada. Güzel. At, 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 at. At lazım olur. Tamam hadi bakalım. Fazla vakit kalmadı. Şu anda. Var. Hadi bakalım. Hadi hop gitti.
Aha. Nasıl böyle bir yer? Elmas bulabilseydim iyiydi. Diyeceğim de buradan da gelmeye başladılar. Allah belanı. Ah öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Yürü git yürü git. Ah be öldüm. Orayı da bulamam daha. O zaman bu kadardı. Artık uyuyayım.
Şu anda dinlenemezsiniz, yakınlarda canavarlar var.
Vallahi hiç beklemiyordum. Elması bulamadık. Çok zorluydu. Ta buralardan geçtim. Oralara kadar indim. Orayı nasıl bulacağım onu da bilmiyorum. Elmas bulabilseydik iyiydi en azından ya. Bakalım şunlardaydı galiba. Hı, buldum. En azından tam buradan bir devam edeyim bakayım. Nasıl ilerleyeceğiz? Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bir şeyler belki çıkar. Buradan da ne kadar derine inebileceğiz ki? Yoktur ki fazla derin. Yok bu kadar da oyun ya. Vuramadım. Hadi bakalım ne kadar gelişmişiz. Ona bakalım. Orada zırhlarımız vardı. Burada zırh bir ev yapabilecek derecede. Allah elmas bulamadık. Zaten bir saat hayatta kalamadık. O zaman challenge'ımız bitti. Şuna bak şuna.
Bir saatte hem hayatta kalacaktık hem de gelişebildiğimiz kadar gelişecektik. Elmas falan bulacak, şey yapacaktık. Ama bulamadık, gelişemedik. Burada lavlar falan vardı. O zaman başka videolarda başka bir challenge'larla görüşmek üzere. Onlar da belki tamamlarız iyi bir şekilde. İyi bir beğeni gelirse bu videoya. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki challenge'larda, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.